Şimdi buradaki talep şu, ben biraz önce konuşmamda da ifade etmiştim. Bütün, bütün olay 101. maddedir. Yani efendim şöyle bir olay yok. Biz efendim ilk dört maddeye dokunmuyoruz, ilk dört maddeye dokundurmuyoruz filan diye. İlk dört maddenin adı kaldı yani. Neyin dört maddesi kaldı mı yani? Dört maddenin ruhu kaldı orada. Türkiye Cumhuriyeti sosyal bir devleti midir? Laik devlet midir? Yargıya saygılı bir devlet midir? Yani devlet diye bir şey kalmamıştır. Yani meclis Türkiye Büyük Millet Meclisi değildir. Majestelerinin meclisidir meclis. Ortadan konuşalım yani. O dört madde orada duruyor. Biz de o dört maddeden zannediyoruz ki koruyucu zırhı diye her şeyi mahvettiler yani. O nedenle şimdi burada görülüyor ki bir siyaset mühendisliği yapılıyor. Yani bir 400'e ihtiyaç var. Yani 360-400 arasındaki bir makasla her ne kadar Mehmet Uçum o açıklamaları yaptırsalar da ve muhtemelen bir 400'ü yakaladıkları zaman referanduma gitme gibi bir oyun, yani ne derler, bir tehlikeye, bir şeye kendilerini atacaklarını, riske atacaklarını sanmıyorum.
Riske atmak istemezler.